Evet arkadaşlar, e, CEEK V R Coin bu otuz otuz iki bantlarında gezmeye devam ediyor arkadaşlar. CEEK V R Coin'de e, bu seviyelere kadar bir düşüş öngörmüştüm ben daha önceleri. Yani bu seviyeler nereler? Şu yirmi altı yirmi yedi buralarda, otuz bir buralarda çok önemli bir desteği var arkadaşlar. Ben burayı kıracağını düşünmüyorum. E, yani burayı kırması için Bitcoin'in dibin de dibi olan seviye yirmi altı seviyelerine düşmesi gerekiyor arkadaşlar. CEEK V R Coin'in. E, buralar süper arkadaşlar. Yani süper derken süper alım fırsatı. Tabi nakit olan insanlar için süper. E, nakit olmayanlar da arkadaşlar e, beklemeye, hodl'a devam edeceğiz. Yani buralardan e, satılmaz arkadaşlar. Hatta yani satılıp da başka coin'e gireyim falan filan düşüncesi de bence çok yanlış bir düşünce. Paranız o şekilde erir gider arkadaşlar. Yani ben öyle düşünüyorum. E, buralar çok güzel alım konumu. Bu fırsatlar bir daha zor gelir diye düşünüyorum. Aslında e, hani zengin olma hayalleri kuran insanlar e, bu diplerden, özellikle ayı piyasalarından çok ucuza mal alan insanlar arkadaşlar. Yani buradan CEEK V R Coin'e baktığımız zaman burada e, bir nokta bir nokta bir yani bir dolar on sent hatta on iki sent civarlarını e, görmüş bir coin. Yani buradan neredeyse dört katı aşağıda duruyor arkadaşlar. Yani bir şey e, dört bin liraysa bin liraya düşmüş, ucuzlamış yani. Buradan satılmaz, aksine alınır. Alınacak nakit para da yoksa arkadaşlar buradan beklenir. CEEK V R Coin'in Twitter sayfasından arkadaşlar e, paylaşımları görmüşsünüzdür. Twitter sayfasında U F C bu dövüş kulübü var. O U F C ile de anlaşmaları var arkadaşlar. Yani CEEK V R Coin e, her alanda Metaverse'ı yaşatacak bir coin arkadaşlar. Yani yatırımcısını üzeceğini ben kesinlikle düşünmüyorum. E, buradan Binance'e falan da girdiği zaman uçuşu başlayacaktır arkadaşlar. Bu manayı, santı sollayacağını ben düşünüyorum. Çünkü parsel satışı deseniz var. Yani açılıyor. Bundan iki üç gün önce duyuru yapmışlardı parsel satışları aç-, açılacak diye. Daha sonra e, ünlü sanatçılarla e, işbirlikleri var arkadaşlar. Şimdi yeni U F S işte bu e, kafes dövüşü olayları var. Onlarla da işbirliği var arkadaşlar. Yani CEEK V R Coin uçuşu hazır ama tabi buradan biraz Bitcoin'in e, yükselmesi lazım arkadaşlar. Yani buralar çok düşük seviyeler. Bitcoin çöküşe geçti. CEEK V R da bundan nasibini baya baya aldı. E, şimdi hiçbir coin tutunamaz arkadaşlar Bitcoin düştüğü zaman. Hiçbir coin de tutunamadı. Hepsi yüzde elli, yüzde altmış düşüş yaşadı. Ama bunu niye yapıyorlar? Diplerden toplamak için arkadaşlar. altmış dokuza kadar çıktı. Adam altmış dokuzdan mı almak ister? Ee, yoksa bu otuz beş, otuz, otuz dört bantlarından mı almak ister? Oraya kadar çekti. Neredeyse yarı fiyatına kadar çekti arkadaşlar.
Oradan toplama başladı. Buradan daha aşağı düşebilir mi? Düşebilir arkadaşlar. Onu kimsenin, kimse ona garanti veremez. Ama Bitcoin'e bağlı. Bitcoin düştüğü zaman düşer yani. Yoksa CEEK V R Coin uçuşa hazır ama uçacak bir ortam yok şu an. Beklemeye devam arkadaşlar, nakit olmayanlar için. Nakit olanlar için ufak ufak eklemeler her zaman kazandıracaktır. Böyle ileride baktığımız zaman bu seviyeleri, keşke bu seviyelere düşse de alsam diyeceğimiz seviyelere geldi diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.